Öncelikle tabii size değerli izleyiciler ve konuklarımıza selamlarımı iletiyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Evet, şimdi Hürmüz Boğazı kritik bir nokta. Dünyada toplam günlük petrol tüketimi Dünya Enerji Ajansı'nda, Uluslararası Enerji Ajansı'nda tahminler de dahil olmak üzere 100-104 milyon varil civarında. İran'ın bütün ambargolara rağmen üretimi 2 milyon varil civarında.
Evet.
Baktığınızda aslında çok büyük bir rakam değil. İran'ın kendisi için konuşuyorum. Ama coğrafi bir avantajı var. Katar'da dahil olmak üzere o körfezden dünyanın toplam petrol ihtiyacının %20'si geçiyor. Şimdi siz dünyanın petrol ihtiyacının %20'sinin geçtiği bir boğazı kontrol etme ya da kilitleme şansına sahip olursanız dünya ekonomisine bir darbe vurma durumu ortaya çıkar. Tabii bu arada çok konuşuluyor. Bu Hürmüz Boğazı Umman'la karşı karşıya bir zincir çekip kapatılacak filan değil. Hocam daha iyi bilir ama burada askeri bir takım tabii önlemler gerekecektir. Mayın döşemeler gibi bir takım şeyler gerekecektir ama bu da başka bir savaş sebebi olabilir ama biz ekonomik tarafına gelirsek %20 bir kere petrolden bahsediyoruz. Dönüyoruz, bir de doğalgaz tarafı var bu işin. LNG dünya ticaretinde, dünya enerji ticaretinde ciddi bir artık rakam teşkil etmeye başladı. Dünyadaki LNG'nin, sıvılaştırılmış doğalgazın da %30'u yine şu haritada görmüş olduğunuz boğazdan geçiyor.
Ne kadar miktar olarak hocam?
Dolayısıyla siz yaklaşık olarak hocam %30, şu an için tam rakamı söyleyemeyeceğim ama toplam üretimin, çünkü Katar burada çok büyük bir oyuncu.
Katar, evet.
%30'u dediğiniz Katar burada tabii en önemli oyuncu Katar olduğu için Arap Emirlikleri falan da var ama %30'u dediğiniz zaman
7 ülke var toplam, İran dahil 7 ülke var.
evet, siz bir anda bu boğazı sıktığınızda doğal gazda uzun vadeli anlaşılmış, hepsinin planlaması yapılmış LNG'nin %30'unu bir anda kapatıyorsunuz.
Kapatmış olursunuz.
Petrolün de %20'si. İlk nereyi vurur? İlk Asya tarafını vurur, onu da söyleyelim. Çünkü Çin ve Uzak Doğu ülkeleri ciddi anlamda bu petrolü ve doğal gazı kullanıyor.
Biraz önce ifade etmiş.
Bunun etkisi ne olur? Bunlar dünyanın üretim kapasitesi. Siz dünyanın üretim kapasitesinin enerji ihtiyacını bir anda kısarsanız işte bu bir anda ekonomik yavaşlamaya sebep olur. Bakın zincirleme reaksiyon burada devam ediyor. Dolayısıyla İran kendi üretim kapasitesiyle değil, o körfezdeki üretilebilecek %30 LNG'de, %20 petroldeki boğaz petrolü kısarak bir anda dünya ekonomisini yerinden oynatma şansına sahip. Nereye varır? Şu andaki rakamlar 73-74 civarlar, dolar civarlarda petrol, Brent petrol fiyatı. Birinci aşama 92 dolar gerilimlerle. İkinci aşama 139 doları Rusya-Ukrayna savaşında Rusya'ya yapılan ambargolarla anında görmüştük. 150 doları test etme şansı var dünyanın. Bakın bir anda iki katına çıkmasından bahsediyoruz petrol fiyatlarının.
Bu dünyanın zaten uğraştığı enflasyon canavarıyla tekrar yüzleşmesi manasına gelir. Bu tedarik zincirlerinin ortadan kalkmasıyla bir anda dünyanın belli bir kısmının enerjisiz kalması, fabrikaların kapanması, çünkü petrolü sadece araçlarda, gemilerde kullanılıyor, uçaklarda kullanılıyor olarak düşünmeyelim. Bu bir türev üründür. Sanayide de ciddi anlamda kullanılmaktadır. Bunların hepsinin bir anda üretim sisteminin durması manasına gelir belirli bölgelerde. Bu da çok ciddi ekonomik etkiler, domino taşı etkisi yapacaktır. Bugüne kadar Hürmüz Boğazı hiç kapanmadı Merve Hanım.
Evet.
Böyle bir tecrübeyi test etmedik. Ben size sadece 4-5 tane rakam vereceğim tarihten petrol fiyatları ile ilgili.
Hı hı.
Birincisi 73 Arap-İsrail Savaşı. O zaman OPEC ambargosu yapınca Arap ülkeleri diğer dünya ülkelerine, emperyalist ülkelere 3 dolardan 12 dolara fırlamış bir anda. 4 katı artmış 73'te.
O bir kriz diye tarihe geçti zaten.
79 İran devriminde tarihin rekorudur zaten. İran devriminde 15 dolardan 35 dolara %130'luk bir artış var. Yine 1990 Irak'ın Kuveyt'i işgalinde 21 dolardan 46 dolara çıkmış, iki katı bir artış var. 2011 Libya krizinde 90 dolardan 125 dolara. En önemlisi 2022 bize yakın Rusya-Ukrayna savaşında 90 dolardan 139 dolara ki gerilimle birlikte zaten 90 dolara çıkmıştı, aslında neredeyse iki katına çıktı. En son geçen sene İran-İsrail geriliminde de sınırlı olarak 92 dolar o risk primi seviyesini test etmişti. Şu anda da hala oraya gelmemesinin sebebi tabii üretim var arz talep dengesinde ama ilk sınırı 92 dolar görüyorum. İkinci sınırı eğer Hürmüz Boğazı kapatılırsa ondan sonrası açık 150 dolara görme ihtimalimiz var.
Altuğ Bey, siz Hürmüz Boğazı hiç kapatılmadı ama kapatılırsa dediniz ama ondan evvel de hem transatlantik'teki ilişkilere hem de Asya Pasifik'teki ilişkilerine hem İsrail'in hem bölge ülkelerinin hem de dünya ticaretinin bağımlı olduğu ana kanallara dikkat çektiniz. Peki tüm bunlar devredeyken, bu kadar karmaşık ilişkiler bir aradayken İran'a bu konuda Hürmüz Boğazı'nı, yani çok köşeye sıkışırsa artık bir noktada saldırmak durumunda ve bu kararı verebilir. Ama bunun dışında bunu yapması için baskı yapabilecek bir ülke var mıdır? Bunu isteyecek bir ülke var mıdır sizce dünyada? İran'ın bu hamleyi yapmasını
Ben tabii Çin burada şimdi önemli çünkü dünyadaki enerji ihtiyacını en yoğun kullanan ki o bölgeden gelen enerjiyi de evet Çin tabii ki kullanıyor.
onu sormak istedim.
Tabii bu Çin'e bir etki olacaktır ama ben Amerika'nın şu anda İsrail'e herhangi bir enerji açısından bakış yapıyorum ben sadece. Yoğun bir saldırıya geçmeden önce bu bölgedeki petrol ve doğalgazın karşılığını tedarik olarak sağlayabilecek bir senaryo üzerinde çalışabileceğini düşünüyorum. Ama bu 1-2 günlük bir iş değil. Şu anki karşılıklı savaş bizim enerji açısından bakarsak füzelerin atılması kontrollü bir gerginlik gibi gözüküyor. Çünkü daha henüz çok üst düzey bir artış göremedik biz enerji fiyatlarında. Çünkü enerji akışında herhangi bir değişiklik yok. Körfez bölgesi çalışıyor. Katar'da, İran'da üretim devam ediyor.
Dediğiniz gibi petrol tesislerinde o kadar yüksek bir zarar yok.
Yok.
Ama olduğu takdirde birinci derecede Çin. Çin dediğimizde tekrar vurgulayalım, dünyanın üretim merkezinden bahsediyoruz. Ben Amerika'nın buradaki harekete geçme eğiliminde olması için mutlaka ve mutlaka dünyadaki bu enerji krizi oluşmaması için gerekli altyapıyı farklı
Sayın Eray Güçler teşekkür ediyorum. Faruk Erdem çok teşekkür ediyorum. Epey aşmışız süremizi.
Ben teşekkür ederim.
Noktalıyoruz ajans bugünü ama haber ekranlarında neler oluyor? İran-İsrail savaşında neler yaşanıyor? An be an sizlere aktarmaya devam edeceğiz.